Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'da Natavega'da akvaryuma geldik arkadaşlar. Şu anda Badesu ile beraber gezmeye devam ediyoruz. Bakın. Nasıl anneciğim? Evet, hadi gel bakalım. Gel. Hadi koş bakalım, diğer balıklara bakalım. Evet, biraz karanlık olabilir. Ama balıkların görünmesi açısından. Gel anneciğim, kaldırayım ben seni.
Gördünüz mü?
Hı hı. Nasıl anneciğim? Evet arkadaşlar, videomuza devam edeceğiz. Gel şuradan göster hadi. Badesu bak geliyor Badesu. Gördün mü? Bak. Evet anneciğim. Evet, bıyıklı. Doğru söyledin. Kocaman değil mi? Gel bak, şu tarafta da balıklar var. Onlara da bakalım. Gel şuradan. Şuradan. Evet anneciğim, bak değil mi kocaman?
Bana bak da balıklar da
Anneciğim. Bakayım anneciğim, evet. Evet, kaplumbağalar var. Evet, hem de bir sürü. Gel bakalım, bir de öbür şeye bakalım, gel. Gördün mü anneciğim, deniz yıldızı var. Evet anneciğim, balık da var. Anneciğim. Evet, aynısı. Oradakinin aynısı. Evet anneciğim. Aa Badesu, bunlar böyle bayağı şey gibi duruyor değil mi? Bir şey izliyor gibi duruyorlar. Sadece duruyorlar. Bizi mi izliyorlar yoksa Badesu? Bekle anne. Evet arkadaşlar, şu an Badesu balık besleyecek. Evet.
Şöyle seninkini götürelim. Sıkma. Sıkma. Dur. Gördün mü? Olur mu?
Anneciğim sen de beslemek istiyor musun? Evet, Badesu biraz korktu çünkü ele değdikleri için. Çok tatlışlar. Çekiyorlar galiba değil mi? <laughs> Bayağı çekiyorlar. Oo. Dur.
Bak kardeşim. Bak.
Bak bak. Aynı kardeşin mama içtiği gibi.
Bak bak.
Bak. Badesu bak. Kaplan var galiba orada. Neymiş? Şöyle. Başka bir şeymiş Badesu. Kedi türü. Kedigillerden bir şey mi? Çok değişik bir şey değil mi Badesu? Bak. Gel anneciğim bak şu tarafta da maymunlar var galiba. Bak anneciğim oradalar. Evet. Bak şuradalar. Gel anneciğim şurada da dışarıda da bir şeyler varmış.
Güzel güzel bakıyorsun ha.
Evet. Tam şurada. Hadi gel dışarıya bakalım bir de anneciğim. Dışarıda neler varmış bakalım gel. Gel anneciğim dışarıya çıkıp bakacağız. Aa Badesu bak. Bak burada kuş mu bu ne?
Hı?
Ne bu? Ne olduğunu bilmiyorum.
Irmak.
<laughs> Ne olduğunu bilmiyoruz. <laughs> Evet.
Valla bir yerde yazıyordu ama nerede yazıyordu?
Evet, şu anda. Aa bak şurada tavşanlar var. Badesu dev tavşan.
Var mı? Herhalde Paskalya tavşanı falandır bu. <laughs>
İnanmıyorum bayağı dev kadar. Badesu senin kadar vardır herhalde. Badesu gördün mü? <laughs> Gördün mü anneciğim dev.
Aşkım herhalde bunda Paskalya falan var.
Evet anneciğim bak orada yemek yiyor da. Bayağı dev tavşan. Baksana. Evet anneciğim. Hadi gel bakalım geri içeriye girelim. Evet, bu da kara kulak diye kedigillerden olan bir hayvanmış. Gel bak papağanlar var burada. Bir sürü papağan var. Gördün mü?
Şunun içinde bir şey var ama ne var acaba?
Evet Hans burada. Evet, orada bir şey var ama.
Aa, tavşanla bir tane kuş var bak burada aşkım.
Oo, tavşanlar bak. Bunlar da dev tavşan. Bayağı büyükler ya.
Bak burada yazıyordur. Flamiş dev tavşanı.
<laughs> Doğru söylemişim. Dev tavşanmış gerçekten.
Şu neydi? Şu neydi miydi?
Ay ama çok tatlı. Rengi süper. Değil mi anneciğim? Bak senin gibi sarı o da. Onun da üstü sarı. <laughs> Gel anneciğim. Pitona az kaldı diyor. <gasps> Badesu. Yılanların oraya gidiyoruz. Evet, yine burası da karanlık oldu arkadaşlar. Nerede? Oo evet gördüm. Kocaman şurada. İşte derisi var. Dur anneciğim hemen göster. Evet şu anda mavi yol tüneline giriyoruz. Gel. Evet. Badesu bak. Suyun. Anneciğim dur bak bakayım bir bana. Bir fotoğrafını çekeyim aynı zamanda. Badesu bak tam yandan gidiyor. Badesu bekle. Gel bakalım. Badesu bekle anneciğim. Badesu. Tepedekine bak bak gidiyor, gördün mü? Gel. Bakalım elbette bir tane daha çıkar. Anneciğim yavaş git. Badesu, Badesu gel Badesu. Bak bak. Badesu tepeden gelene bak, gördün mü kocaman. Bak bak bak. Gördün mü? Bak bak sana bakıyor. Badesu bak köpek balığı. Badesu çok istiyordu köpek balığını görmeyi. Bak kocaman. Gördün mü? Gördün mü anneciğim köpek balığını? Anneciğim onlar öyle gelmez ki. <laughs> Evet, devam ediyoruz şu anda. Badesu bak, şuradan büyük balıklar geçiyor. Bekle anneciğim. Badesu. Evet, balıklar da arkasında. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz gezmeye. Video çok uzadığı için artık kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay yap anneciğim.